Türkiye Bilardo Federasyonu Muğla İl Kontenjan Turnuvası'nda dereceye girenlere ödülleri verildi. Derece alan ilk altı sporcu Türkiye Şampiyonası'nda Muğla'yı temsil edecek. Oasis Bodrum içerisindeki Akademi Bilardo'da beş on bir Eylül tarihleri arasında düzenlenen turnuvada altmış dört sporcu kıyasıya yarıştı. Uğur Kurucu ve Adem Yetkil arasında oynanan final maçında şampiyon Uğur Kurucu oldu. Turnuvada şampiyonla birlikte ikinci Adem Yetkil, üçüncü Mustafa Özbay, dördüncü Muharrem Kılınçkan, beşinci Mustafa Bilgin ve altıncı Serdar Kılıç, yirmi bir Eylül'de Ankara Gölbaşı'nda yapılacak Türkiye Şampiyonası'nda Muğla'yı temsil edecek. İlk dörde girenlere ödüllerinin verildiği törende konuşan Türkiye Bilardo Federasyonu Muğla İl Temsilcisi Hasan Pamuk şunları dile getirdi.
Öncelikli olarak altı Eylül beş on Eylül arasında yapılan turnuvamızda ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'in ruhu şad olsun. O başlattı. Mustafa Kemal devam etti. Bugün özgürce bu turnuvaları yapabiliyoruz. Öncelikli olarak Hüseyin Hoca'ya emeklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Aramızda olmayan Göksel Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Hepinize turnuvaya katıldığınız için, emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hakemlerimizin fuayesinde bize destek veren Oasis yönetimine çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Hakemlerimizin konaklamasında maalesef çaresizliğimize destek olan Tuna Olga'ya çok teşekkür ediyorum. Biz bir aileyiz. Elimizden gelen bu. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bilardo'yu yaşatmaya çalışıyoruz. Çok da kolay değil. Hakem eksiğimize rağmen sporcuların birbirine göstermiş olduğu anlayışa, centilmenliğe, o aristokrasi ruhuna çok ama çok teşekkür ediyorum.
Dereceye girenlere ayrıca Oasis Bodrum tarafından hediyeler de verildi.